Videoların çoğu
Ulan bak şimdi tam kapatıyorduk, aklıma geldi. Bunu koy. Dedi ki gel dedi bir sana şeyi izleteceğim. Tamam dedim, izlet. <laughs> Abi açtık. Yemin ederim 10 yıldır tanışıyoruz ya. Kaç? 11 mi olacak? 2000. Vallahi 11 olacak. 11 yıldır tanışıyoruz hani sonuçta. Hatta biz 11 yıllık sevgiliyiz lan, ne tanışıyoruz? <laughs> Biz 11 yıldır sevgiliyiz falan.
galiba.
O hadi 10 yılda.
Evet. Konuya dön.
Abi Rukay'la
<laughs>
açtı direkt Rukay'la kargo yolculuğu.
Ha, o şey miydi? Troydu.
Rukay'la dolaşıyorum. Dedim Rukay kim? <laughs> Biri de Egon, biri de şey. Egon pohpohlayan tavuk döner. <laughs> Aklıma tavuk döner geldi yani.
<laughs> Mükemmel.
Yani genel olarak bu işte nakit alım, kredi kartla almayalım şeyi bizi ve bence bizim gibi çoğu insanı etkilemiştir.
Galiba. Evet, çünkü bir de boykotu büyük çaplı firmalara aslında yapalım diye çok fazla küçük işletmeyi de arada kaynatmış oldular. Çünkü şu anda çoğu küçük işletme zaten internet üzerinden satış yapıyor.
Ya hepsi internet üzerinden satış yapıyor zaten. Bir insanların kültürü de değişti. Bizim dönemimizde daha çok hadi bir yere gelip konuşup bir şey alıyordun. Şimdi artık insanların zaten gözünün içine bak, yani yeni nesil ve bizim neslimizde de var bence de.
Evet, pandemiden sonra.
Pandemiden sonra zaten insanlarla konuşmak ya da bir yerden gidip bir şey almak anksiyetik bir durum oluştu. Bundan dolayı da mesela küçük işletmeyi destekleyen dediğiniz hiçbir yere büyük ihtimal girip bir şekilde alışveriş olmuyor. Hele bir de nakit parayla vereceksin. Hani nakiti alacaksın, bekleyeceksin, sonra geri alacağım parayı. Bence yani çoğu insan bunu yapamıyordur. Geçen markete girdim. Bir tane kız bana bir şey soracak. Biraz genç, yani liseye falan gidiyordu herhalde. Şöyle yaptı. Pardon, ben buradayım bu arada. <laughs> Hani ben de kıza bakıyorum. Çünkü ben yeleğimi giyince genelde böyle esnaf <laughs> sanıyorlar. Bana bir şey soruyorlar. Ben diyorum ki ben çalışan değilim. Ben bu arada evet çok yaşıyorum.
Gittiğimiz her yerde.
Hani direkt şöyleyim. Ben esnaf değilim.
Doğal taş alıyoruz. Geçen gün onda da.
Ya doğal taş alıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Doğal taş alıyoruz. Yani tezgah burada. Tamam, tezgah bu tarafımda. Adam orada var yani. Tezgahın arkasında bir herif var. Ben de böyle tezgaha dayalı Ece'yi bekliyorum. Kız geldi şey dedi. Pardon bilmem ne bilmem ne taşı var mı dedi. Ben dedim ki ben burada çalışmıyorum dedim. Neyse şu şeyi anlatayım. Marketi anlatayım. Ben dedim ki herhalde beni çalışan sandı, bir şey soracak. Sordu zaten de şöyle sordu. Şimdi ben şuradayım. Pardon şundan alabilir miyim ya da şu var mı diye böyle ya bir sağa sola bakıyor. Yani oğlum nereye bakıyorsun? Bir de bağıra bağıra konuş. Çok sesli değil miydi ya? Ece de ileride.
Ben ileride zaten harbiden bir şey soruyorsan, yani çalışan olan.
Ben de bir şey soruyor sandım. Ben direkt çalışan değilim. Sonra başka bir şey sordu. Sonra ben bilmiyorum dedim. Şey demeye çalışıyordum buradan. İnsanla iletişimimiz de kötü.
Evet.
Yani insanın gözünün içine bakmak bile insan çekindiriyor artık. Ya ben zaten gidip konuşuyorum. Ben goy goy yapıyorum hatta. Esnafa benzetildiğim için esnaf sanıp <laughs> konuşuyoruz.
Baya ben insanla çok konuşuyorum. İnsan da benimle çok konuşuyor bu arada. Yılbaşından sonra işler durgun oluyordu. Bizim hadi o Martin Çiko döneminde arttı. Ama sonrasında bir de ben bu arada Trendyol deposuna gidip konuştuğumda herkesin düşük.
Hı hı.
Bir belirsizlik bir ortam olduğu için ticaret durduğunda tamam ama neyse bu konuya çıkmayalım ya.
Ya bilmiyorum siz nasıl etkilendiniz? Belki onu şey yapabilirsiniz. Günlük hayatınız nasıl etkilendi bu şeylerden? Bir haftadır böyle yatak döşek ağlıyoruz <laughs> falan demişim. Yani
Yatak döşek hasta yatıyorum. Yine kokun burcu burcu. Arkadaşlar bayram geliyor.
biz bu videoyu yayınladığımızda büyük ihtimalle bayram olacak.
Bayram aynen bayram olur ya da geçmiş olur ya da bayrama ortasında olur. İyi bayramlar. <laughs> Bayramları kutladım lan bir de. Komik değil mi? Bunu da yapmam demem. Hiç beklemiyordum. Doğaçlama oluştu.
Biz de doğal taşlar aldık birkaç tane.
Şeyin başına geçmek istiyorum. Çünkü bensiz olmuyor. Zaten benim yaptıklarımla Ece'nin yaptıkları arasında hani bunu Rutkay yapmış dersiniz yani. Şimdi biraz yavaş yavaş tanırsanız bizi. Hani böyle güzel gösterişli mükemmel bir şeyse Rutkay yapmıştır zaten.
Ya şöyle benim
Basit, sade, minimal, küçük şeylerden mutlu olmaya çalışan bir ezikse.
minimal.
<laughs> Yine beni kötü emellerine alet ediyor ya. Kesin nane yedim ya. Arkadaşlar bu montajcı bizim bu editör naneyi yedirtiyor bana. Ben hep haksızım burada. Niye böyle oldu? Niye? Bak nasıl sinsi gülüş bakın. Bakın iki saçın arasından şöyle bir gülüş. Sen ne yapacaksın bu bayram? Tatilde yani. Bayram gelir ellere.
Bayramda yeni böyle bir fikrimiz var. Biraz bir konsept. Onun hakkında bir şeyler yapmayı aslında düşünüyorum. Belki bit pazarına gidebiliriz.
Abi pazara gideceğiz zaten ya.
Ha, yarın bit pazarı kuruluyor İzmir'de.
Umarım.
Ya bayramın birinci günü, o yüzden kurulur mu kurulmaz mı bilmiyoruz.
Ben kurulmaz dedim de. Kurulur ya da kurulmaz diyenler aşağı yoruma gelsin. Selam.
Bugün bayramın ilk günü. Rutkay kapalıdır dedi. Ben açıktır dedim. Bakalım. Bütün açıksa ne ısmarlıyorsun bana?
O zaman o da ne varsa onu ısmarlıyor.
Tamam. Eğer kapalıysa da orada ne yoksa ben de sana onu ısmarlayacağım galiba.
Oo.
Ha ne diyorduk?
Kahve iyi geldi ha.
Ne yapacağız diyorduk. Ben böyle oturup biraz bu düşük dönemde kendimizi nasıl yükseltebiliriz diye düşündük. Bir projeye başlayalım dedik. Biraz kavramsal, biraz işte neler yapabiliriz diye. O yüzden de hatta şeyi gezdik. Karabağlar Sanayi sokaklarında dolaştık biraz.
Karabağ sanayi sokaklarında. Yani o ne?
Sokolezo, Karabağlar, Kerimcan Durmaz'la birisini biliyorsun.
Abi ne bileyim ben takip etmiyorum ya.
Ben de takip etmiyorum.
Niye size biliyor o zaman?
Öyle ana sayfa yani şey işte bir şey Sokolezo diye.
Ediyor takip, çaktırmayın. Bunlar besteyle oturuyor. İzliyorsunuz, ben sizi bilmez miyim?
Çok komik.
O bilinçaltı buralara dökülüyor. Buralara dökülüyor. Dikkat et.
Karabağlar sokaklarında dolaştık. Biraz neler var, ne yapabiliriz diye. Nerede ne yaptırabiliriz diye.
Ya kafamızda bir fikir olduğunda hani ahşapla mı ilgili bir fikir var? Tam gideceğimiz yeri kafa hani şey yapmaya çalışıyorduk.
Şurada mı?
11'e geliyormuş. 40 metre falan geliyor dedi. Ay, kilo.
Ben de bu bize dediğini fark etmedim.
Daha küçük kare ahşap şeyi
Ay seni ben niye... Masum köpek.
Ya zaten vardı orada, biliyorduk da hani mesela neler yapabilirler.
Evet, biraz yaptıkları ürünlere.
Böyle biraz önünden geçtik. Biraz şey yaptık, hani içeri girmedik de.
Zaten şey <laughs> birazcık motorla yavaşlayıp etrafa bakındığında hemen birisi çıkıp buyurun diye şey yapıyor.
Pardon diye. <laughs> Kime bakmıştınız?
Aynen. Azıcık dolaş.
Anana bakmıştım, anana. Diyemedik bir de. Bir fikrimiz var. Ya fikrimiz şöyle. Ulan kız şeyime gel var falan diye konuşuyorum. Neyse.
Ağzım bozuldu.
Ağzım bozuldu. Tövbe estağfurullah. Proje mi bilmiyorum. Hani böyle şey bir fikrimiz var. Şeye dönüştürmek istediğimiz bizim çoğu fikrimiz var arkadaşlar burada.
Evet, o yüzden şimdi söylesek bilmiyoruz.
Ben size 3 tane saçma sapan fikrimizi söyleyeyim. Bir pilavcı açmak.
Buyurun. Ha.
Ece'nin en büyük hayali.
<laughs>
Bir sahilde ya geçen abi ben bu kadına delireceğim bak aklıma geldi. Sahilin karşısında Lidi'yi dolaştırıyoruz. Orada bir gencecik adam.
Bilmiyoruz, görmedik. Biz sadece arkadan gördük.
Genç bir çocuk var diyor orada.
Ha, ben görmedim.
Genç bir çocuk ne güzel bir şekilde üç tekerlekli böyle, ben bunu nasıl anlatacağım yani.
Kapalı brandalı.
Neyse sen bunu fotoğraf koy.
Tamam.
Onu da kahve satıyor. Biz de bunu 2-3 yıl önce ama bayağı araba, hani arabaydı.
Evet, ben bayağı araba baktım.
Üzgün araba var ya mesela. Ondan istiyordu Ece. Bunu alalım dolaşalım böyle. Onu gördü. Bak dedi bunu yapmadık falan filan böyle. Dedim şu andaki enerjini yapar mısın? Yapmam. O zaman devam hani hayatımıza. İkinci fikrimiz bu. Bizim çok fikrimiz var bu arada. Benim çoğu fikrime tuttu aslında mesela.
Evet.
Ben yapmadım ama şuraya şu yapılsa dediğim her şey yapıldı ve tuttu. Abone olun köpekler. Tanıdık tanımadık. Eşini dostunu baldızını bir şeyini şey var ya. Adam ne kadar sayıyor lan, biz daha 3 tane kelime atamadık.
Ney kat?
He. Abi ben yemin ediyorum var ya teknolojiye böyle Allah'tan eşim var.
Olsun. Her gün yeni bir şey konuşabilsem. Yine konu oradan aldık ta buraları taşıdık. Yeni bir fikrimiz var diyordum. Fikir değil falan derken buralara getirdik.
Bir kavramla ilgili, ya kavramı genel olarak bir bulduk gibi söylemeyeceğim. Yani şimdi aynen bir şeylerden kastımız da büyük ürün, küçük ürün.
Dolayda bir şeyler yapmak istiyoruz.
<laughs> Ne güzel açıklıyorum değil mi?
Ürün.
Orta boy ürün, şu kadar ürün, bu kadar ürün. Öyle bir şey kendimizi sınırlamadık ya. Hani şunu yapalım.
Evet, biraz daha yaparken bizim de keyif alacağımız ama
Hani illa takı değil yani. Onu hani ya da atıyorum illa bir dekorasyon şeyi değil.
evet. Belli oranda felsefik de bir boyutu olan, biraz biz ne düşünüyoruz bu konuyla alakalı kendimizi de zorlayacağımız belki. Belli oranda sanat işine getirebileceğimiz belki. Aslında öyle çıktık da büyük ihtimalle sonuçta ne kadar olur, o ne kadar olmaz bilmiyorum.
Evet, zaten sanat işi Ece'de. Ben daha çok karamsarlık işine bakıyorum. <laughs> Onu yine anlarsınız. Hani Ece'nin yaptığı, Rutkay'ın yaptığı diye.
Bakalım, umarım sonuna getirebiliriz.
Umarım ben de sonuna getirebiliriz diye düşünüyorum. Çok böyle boş bir bölüm oldu. Gerçi goy goy yapıyoruz.
Ay tamam. Hayır böyle lök diye kesince de bir anda konuşmanın ortasına siyah ekran giriyor ya.
Doğru.
Hani biraz da şey önemli ya, neyi nerede yaptıracağın da önemli oluyor.
Evet.
Çünkü tek bir yer varsa da fiyat alıyorsun, sana istediği fiyatı verebiliyor yaptıracağın yer bazen.
Ya bir de bazı insanlar tek yapıyorsa bir ukalalı oluyor. Bir anlaşamayacağın bir durum oluyor. Ya yaptı ya da yürü git gibi. Ben mesela öyle insanı sevmiyorum ya.
Bir de ben de sevmiyorum. Ben bir de şeyi sevmiyorum. Mesela ben şimdi bu işi hayatımı geçirmek için yapıyorum. Çok sinir olduğum birisiyle çalışmaktan hoşlanmıyorum. Zaten belli bir iş şeyinin içinde olmamak için kendi işimi yapıyorum.
Niye onu çekeyim ki yani?
Evet, niye ben buna kendimi, ya bu ürünü satmam diyorum. Bazen malzeme aldığım yerlerde eğer çok surat yapıyor, ya bir şekilde frekansımız tutmuyorsa ürün satsa bile bazen istemiyorum yani o şeyi.
Aynen, öyle oluyor zaten.
Sonra da <laughs> zaten diyorlar para kazanmak istemiyor musun oluyor.
Bizim para kazanınca çünkü adam da para kazanıyor. Mesela dönüp Ece <laughs> şey diyor.
Yani
Orada ama mesela anlattığımız konuda Ece tamamen haklı. Çünkü karşı taraf böyle şey anlaşılamayan bir
ya ne bileyim. Evet, bir de birisinin bana patron gibi davranmasını istemiyorum. Ben kimseye patron gibi davranmıyorum. Ben birisinin patronuymuşum gibi davranmıyorum.
mantıksız zaten.
Ben kendi işim.
Zaten orada kimse kimsenin patronu değil ki. Hani
Ben kendi işimi yapıyorum. Bu herhangi bir malzeme aldığım kişi ürün aldım.
ya ben mesela pat pat almaya gidiyorum. Ulan ne kadar gidiyorum. Ben herkes çok güzel karşılıyor. Ben de herkesi çok güzel karşılıyorum. Ya mesela atıyorum patpatçı ya da şey dediğin adam mesela ben sadece gidiyorum sadece oradan alışveriş yapıyorum.
Yani çünkü seviyorsun artık.
Neden? Seviyorum. Hani gidip başka yerden de alabiliyorum. Ya, aa şunun fiyatı kaç vermiş diyebiliyorum mesela. Demiyorum. Çünkü ben mutluyum yani.
Hı hı.
Adam beni görüyor, yüzü gülüyor. Bir de biz onun oğluyla aynı yerde askerlik yaptık. Ben önce gittim, onun oğlu sonra gitti. Ben ona her şeyi anlattım. Ondan dolayı beni ayrı seviyor adam. Ama adam beni genel olarak seviyordu.
Yani şey aslında network önemli oluyor bu şeyde.
Evet evet. Biz bunu hep konuşuyoruz ya. Ben çok önemli bir şey.
Evet, yani o sen kendi yaptığın işi de sevmeni sağlıyor.
Evet.
Sizce başka neler önemli ya da nelerden bahsedelim, ne öğrenmek istersiniz? Başlayan olur, başlamamış olan olur, bizden ileride olan olur, başka bir sektörden bu sektörü soran olur. Hiç
Bizde ileride olan da şey de diyebilir. Ne bileyim atıyorum bak şöyle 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 de var.
Vallahi o da iyi olur.
Hani bize de yol gösterir. Sonuçta hepimiz öğrenerek gidiyoruz. Biz bunu öğrendik. Şimdi size anlatacağız. <laughs> Hayır, yani birlikte hani bir şeyler paylaşıyoruz.
Ya aynı şekil, hani aynı zaman bile başlamış olsak herkes çok farklı yollardan gidiyor.
Mesela Ece'yle benim tavrım bile çok farklı. Hani şeylerde.
Hı hı.
Biz aynı farklı tavırlarda bir şey yönlendiriyoruz. Diğerleri hepsi farklı bir noktaya gidebilir yani. Hani aynı çıkış noktasından da dağılabiliriz.
Evet.
Daha fazla şey örnek vereyim mi? <laughs> Böyle bir anda şey değil mi?
Asere he. <laughs>
O.
<laughs> Evet, ne duymak istiyorsunuz? Sizi seviyorum.
Hı.
<laughs> Ambulem ol. Gel bakayım.
Abone ol.
Ambule yazsana lan bir bakayım kaç gibi olacak. Ulan bak şimdi tam kapatıyorduk, aklıma geldi.
Videoların çoğu
Bunu koy. Dedi ki gel dedi bir sana şeyi izleteceğim. Tamam dedim, izlet. <laughs> Abi açtık. Yemin ederim 10 yıldır tanışıyoruz ya. Kaç? 11 mi olacak? 2000. Vallahi 11 olacak. 11 yıldır tanışıyoruz hani sonuçta. Hatta biz 11 yıllık sevgiliyiz lan, ne tanışıyoruz? <laughs> Biz 11 yıldır sevgiliyiz falan.
galiba.
O hadi 10 yılda.
Evet. Konuya da.
Abi Rukay'la
<laughs>
açtı direkt Rukay'la kargo yolculuğu.
Ha, o şey miydi? Troydu.
Rukay'la dolaşıyorum. Dedim Rukay kim?